Belki de bitmeyecek. Zeynep! Kabusun olacağım senin. Seni süründüreceğim. Anladın mı? Korkacaksın benden. Yaptıklarının cezasını çekeceksin. Belki bırakacağım. Tekrar tutacağım seni. Kork benden Zeynep. Senin kabusun olacağım.
Zeynep. O benim kardeşim olamaz. O benim kardeşim olamaz. Anne tamam. Tamam. Anne etti beni. Gözünü bile kırpmadan. Anneciğim tamam. Tamam. Tamam geçti bir tane. Tamam geçti. Geçti kızım.
Sen benim oğlum değilsin.
Evet, değilim.
Baba lütfen bir bekle, lütfen. Baba. Bak bir dinle. Ya baba. Baba lütfen bir dinler misin? Lütfen bek. Ba baba lütfen kapıyı açar mısın? Baba ben bilmiyordum ki, kim olduğunu bilmiyordum. Baba lütfen yani hiç kötü bir niyetim falan yoktu. Lütfen açar mısın? Baba gerçekten ben bilmiyordum, tamam mı? Bilmiyordum. Baba gerçekten bilmiyordum, tamam mı? Yani ne yapayım, ne dememi istiyorsun ha? Bilmiyordum, oldu mu?
Kerem.
Baba lütfen aç kapıyı aç lütfen.
Kerem ne oluyor burada?
Bak ben gerçekten yani bilmiyordum, tamam mı? Sadece babamı abimle buluşturmak istedim. Bu kadar hiç yani kötü niyetim falan yoktu.
Ne diyorsun sen? Neler saçmalıyorsun?
Ben kimse üzülmesin diye bir sürü şeyden vazgeçtim. Kimse kırılmasın diye kendimi kırdım, paramparça ettim. Ama yok anne ya, değmezmiş. Melis bunların hiçbirine değmezmiş.
Ah ah Zeynep. Güzel kızım benim. Ben de çok hatalar yaptım. Başkalarını korumak için seni çok kırdım, çok incittim. Zeynep affet beni annem, olur mu?
Anneciğim ya.
Zeynep. Hadi eve gidelim.
Gelemem.
Gelemem deme işte ya. Ben şimdi seni nasıl bırakıp gideyim buradan tek başıma? Hı?
Anneciğim ben de yanında kalmak istiyorum. Ben de dizine yatmak istiyorum. Bütün gece sana sarılmak istiyorum. Ama bu kadar şeyin üstüne bir de eve gelip yani gerçekten yapamam. Özür dilerim.
Özür dileme anneciğim, sen özür dilenecek bir şey yapmadın ki. Ama söz veriyorum sana, söz veriyorum. Ben bu işi en kısa sürede halledeceğim. Biz yine eskisi gibi beraber olacağız, tamam?
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.